Sevgili arkadaşlar merhaba. Konulara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modern atom teorisinde ilk olarak kuantum sayılarına bakmıştık. Sonra orbital türlerini anlattık. Şimdi de elektronların orbitallere dizilimi hakkında bilgiler vereceğiz. İlk olarak nötr yapıdaki atomların elektron dizilimlerine bakıyoruz. Ve başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce de şuna bir bakalım hemen. Biz bir elementin elektron dağılımını yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki rakam ya da sayı bize baş kuantum sayısını, daha sonra buradaki harf ya da L değeri diyelim ki bizim için arkadaşlar orbital türünü belirtir. Buradaki iki değeri de mesela helyumdaki örneğe bakarak arkadaşlar orbitalde yer alan elektronların sayısını belirtir. Yani biz elektronların arkadaşlar orbitaldeki sayılarını yazarken sağ üst köşesine yazarak ilerleme yapacağız. Peki şimdi elektronları yazacağız bu kurala göre ama neye dikkat ederek yazacağız? Şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Elektronlar en düşük enerjili seviyedeki orbitalden başlayarak en yüksek enerjili orbitallere doğru yerleşir. Bu nedenle orbitallerin enerjilerini hesaplamak bizim için çok önemlidir. Peki biz bu orbitallerin enerjilerini belirlerken hangi kurala göre belirliyoruz? Hemen gösterelim. N artı L kuralına göre belirtiyoruz. Yani Madelung-Klechkowski kuralına göre. N artı L değeri bir orbitalin arkadaşlar ne kadar büyükse enerjisi de o kadar büyüktür yorumunu yapmamız gerekecek. Şimdi 2S, 3P, 3D orbitalleri verilmiş. Bakın mesela bize bunun hakkında bir örnek çözelim. Büyükten küçüğe doğru enerjilerin sıralaması yapacak olursak arkadaşlar 2S için hemen bakın bu 2 arkadaşlar buradaki N değeri bizim için belirtelim. S'nin arkadaşlar burada L değerimiz değil mi? L değeri 0. Unutmayalım ki P'nin 1, D'nin de 2'dir. Buradakiler de zaten 3 sayılarda arkadaşlar onlar için N değerlerini vermiş olacak. Peki buna göre bakacak olursak şimdi 2S için bir N artı L değeri yazmaya kalkarsak arkadaşlar 2 artı 0'dan kaç gelecektir? 2 gelecektir diyoruz. 3P için yazmaya kalkarsak 3 artı 1'den eşittir 4 gelecek arkadaşlar burası için. 3D için yazmaya kalkarsak 3 artı 2'den eşittir 5 yorum yapacağız. Peki N artı L değeri en büyük olan burada kim geldi? 3D. Daha sonra 3P ve en sonda 2S geldiği için sıralamamızı bu şekilde yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Peki biz N artı L değerlerine baktık. Oldu ya, N değerleri aynı geldi. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? N değerlerine bakmamız lazım. Yani N artı L değerine bakıyoruz. Eşit geliyor. O zaman N değeri büyük olan daha yüksek enerjiye sahiptir şeklinde yorumlamamız lazım. Peki hemen 4S, 4P ve 3D'nin enerjilerini büyükten küçüğe doğru bir sıralayalım. Hemen bakıyoruz burada N artı L değerlerine. Baktık arkadaşlar, N artı L değeri burası için 4 artı 0'dan eşittir. 4 geliyor.
4P için arkadaşlar 4 artı 1'den eşittir 5 gelecek. 3D için arkadaşlar 3 artı 2'den eşittir 5 şeklinde yorumlamamız gerekecek. Peki bunları yazdıktan sonra gördüğünüz gibi 4P ve 3D'nin N artı L değerleri eşit geldi. O zaman 4P'nin N değeri daha büyük olduğu için yani baş kuantum sayısı bunun enerjisi daha fazladır diyeceğiz. Sıralama yaparsak arkadaşlar 4P, 3D ve 4S şeklinde büyükten küçüğe doğru orbitallerin enerjilerini sıralamış olacağız. Bakın bu kurallardan yola çıkarak biz ne elde etmiş oluyoruz? Hemen ona bir bakalım. Madelung-Klobachowski kuralına göre arkadaşlar en düşük enerjili orbitalimiz 1S, en yüksek enerjili orbitalimiz de 7P olarak karşımıza çıkacak. Zaten aradakileri de görüyorsunuz. 2S, 2P, 3S şeklinde devam ederek ilerliyor. Bunu oturup ezberlemek yerine arkadaşlar soru çözümlerini zaten yapa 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 zamanla kendiliğinden oturacaktır hafızamızda. Bu nedenle tedirginliğe sebebiyet vermeden sakin sakin sorularımızı çözmeye devam edebiliriz. Ufak bir hatırlatma yapalım burada hemen. S orbitallerine en fazla 2, P'ye 6, D'ye 10, F'ye de en fazla kaç elektron yerleştiriyorduk sevgili arkadaşlar? 14 elektron yerleştiriyorduk. Peki bu elektronları yazacağız. Atomların elektron dizilimi yaparken neye dikkat etmemiz lazım? O zaman arkadaşlar 3 tane kuralımız var. Aufbau, Hund ve Pauli ilkelerine ya da kurallarına dikkat ederek biz yazmamız gerekiyor. Elektronların dizilimlerini yapabilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Aufbau ilkesine bakalım. Yani Almanca'da inşa etme anlamına gelen kurala bir bakalım. Elektronlar arkadaşlar en düşük enerjili orbitalden başlayarak ne yapacaktır? Yüksek enerjili orbitale doğru yerleşmeye devam edecektir diyoruz bu kurala göre. Bakın şuradaki okları takip edersek arkadaşlar 1S, daha sonra 2S, 2P, 3S şeklinde yukarıdaki o sıralamayı elde edecek şekilde arkadaşlar elektronlarımızı sıralamış olacağız. Bakın burada sodyum için bir örnek verilmiş 11, 1S'den başlanmış. Daha sonra 2S'ye gelinmiş. 2P var sırada ve daha sonra arkadaşlar 3S ile de ne yapılmış? Elektron dağılımı tamamlanmış. Keza aynı şekilde burada selenyum elementi için de benzer bir sıralama söz konusu. 1S'den başlayarak ne yapıyoruz? Okları takip ederek ihtiyacımız kadar elektronu uygun orbitallere yerleştirerek sıralamamızı yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bunları belirttikten sonra Aufbau ilkesinde hemen zaman kaybetmeden Hund kuralına bakalım ki en çok kafayı karıştıran yerler Hund kuralı ve Pauli ilkesidir. Yani seçeneklerde verilir. Hund kuralına göre doğrudur ya da yanlıştır şeklinde ya da Pauli ilkesine göre. Bunlara dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi Hund kuralına göre arkadaşlar şöyle bir yorum yapmamız gerekiyor bizim. Elektronlar öncelikle eş enerjili orbitallere sıra sıra yani birer birer yerleştirilmesi lazım. Daha sonra yerleştirmemiz gereken elektron var ise bunu yanına ikinci bir elektron olarak ikiye tamamlayacak şekilde yazabiliyoruz. Yani en fazla bir orbitalimiz 2 elektron alabiliyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Dedikten sonra neden böyle bir sıralama yapıyoruz? Tabii ki şöyle bir şey var. Elektronlar negatif yüke sahipler biliyorsunuz ki.
Aynı yüklü tanecikler de birbirine çok yakın bulunmak istemezler. Elektronlar da bu nedenle yanına ikinci bir elektron almakta biraz zorluk çıkartıyorlar. Önce bu nedenle birer birer yazıyoruz ama tabii ki yazmamız gerekiyorsa ne yapmamız gerekiyor? Elektronu oraya yerleştirmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman mesela örneklere bir bakalım. P15 element yani fosfor elementi verilmiş bize. Ben şuradaki en yüksek baş kuantum sayısının olduğu taraftan itibaren orbitalleri yerleştireceğim. Şimdi 3S'ye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar burası 1 ve ikinci elektronu ne yapıyoruz? Unutmayalım. Ters spin olarak yazmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. 3P için de arkadaşlar 3 tane orbital çiziyoruz. Çünkü yani P orbitallerinde 3 tane orbitalimiz var. Daha sonra her birine ikişer elektron yazdığımız için maksimum alabilecek elektron sayısı da 6'dır. Zaten az önceki notumuzda bunu da belirtmiştik. O zaman önce ne yapıyoruz? Birer birer yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bu da Hund kuralına göre doğru bir dizilim oluyor. Peki ben şöyle yapsaydım burada. Bu doğru bir dizilimdi. 3S'yi yine aynı şekilde gösterelim. 3P'nin olduğu tarafa bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir sıralama yapmış olsaydım. 1, 2, 3. Bakın ne oldu arkadaşlar? En eş enerji orbitallere birer bir elektron yazmadığımız için öncelikle yanlış bir sıralama yapmış oldum ben burada. Ya da keza aynı şekilde yine 3P için bir yanlış bir gösterim yapmaya çalışalım size. Şu şekilde bir gösterim oldu sevgili arkadaşlarım. Hemen belirtelim. Bakın burada da arkadaşlar evet doğru eş enerjili orbitalleri birer birer yazdık ama biri yukarı yönlü, diğeri aşağı yönlü, diğeri yukarı yönlü. Yani hepsinin aynı yönde olması lazım burada. Bu nedenle bu da yine yanlış bir gösterimdir diyoruz. Yani şöyle yapsaydık hocam doğru muydu? 3P için yine gösteriyorum bakın burayı. Şöyle bir gösterim yapsaydık sevgili arkadaşlarım bu da yine doğru bir gösterim olabilirdi. Anlaşıldı? Yani yukarı yön olmak zorunda değil. Silisyum 14 elementine baktığımız zaman da sevgili arkadaşlar yine 3S için hemen yazalım. S'lerde sıkıntı yok. Bu genelde P ve D'lerde karşımıza çıkabilecek olan bir problem. P2'ye baktığımız zaman 1, 2 şeklinde göstermiş oluyoruz. Bu da doğru bir gösterim sevgili arkadaşlar. Peki şöyle olsaydı yine 3P2 için gösteriyorum burayı. Şöyle bir sıralama yapmış olsaydık 1, 2 şeklinde gösterdik. Evet bu doğru bir gösterim arkadaşlar. Yani elektronun yerini biz tam olarak bilemeyeceğimiz için yerleşebileceği uygun bir yer varsa ne yapabilir yine orada bulunabilir diyoruz. Aynı şekilde şöyle bir gösterim yapmaya kalkarsak yine 3P için 1, bunu yapmıştık. Şöyle bir gösterim yaparsak sevgili arkadaşlar mesela bakın burada yanlış bir gösterim oluyor bu yine Hund kuralına göre. Şöyle yaparsak yine nasıldır arkadaşlar burası için yanlış bir gösterimdir dememiz lazım. Çünkü birer birer yazmamız gerektiğini hatırlatalım sevgili arkadaşlar. Bu gösterimleri yaptıktan sonra Hund kuralı da bu kadar diyoruz. İlerleyelim bakalım. Pauli ilkesine bakalım. Şimdi arkadaşlar Pauli ilkesi aslında Hund kuralında biraz bahsetmiş olduk dolaylı olarak. Çünkü neden? Bir atomun elektron dizilimlerini yaptık diyelim ki. Bu elektronlar arasında arkadaşlar Düşünmeye kalkarsak 4 adet kuantum sayısı da birebir aynı olan ikinci bir element bulunamaz. Yani illaki elektron bulunamaz. Yani ikinci elektronun muhakkak arkadaşlar bu 4 kuantum sayısından bir tanesi farklı olacak ki o da hangi sayısı olacak zaten? MS değeri arkadaşlar farklı olacak. Yani spin kuantum sayısı farklı olmak zorunda. Bu nedenle biz ikinci elektronu ne yaptık az önce gördüğünüz gibi yerleştirmemiz gerekiyorsa zıt spin olarak yerleştirdik. Mesela bakın hemen burada flor için bir çizim yapalım. 1, 2, 2S2'yi gösterdim burada. Şimdi P5'i 2P5'i göstereceğim arkadaşlar. 1 değil mi? 2, 3. Birer birer sıralı Hund kuralına göre. Daha sonra 4. ve 5. elektronu bakın arkadaşlar ne yaptım ben burada? Ters bir şekilde yerleştirmiş oldum. Peki bu doğru bir gösterim hocam. Şu nasıl bir gösterim bir bakalım hemen. Bunu yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3 tane elektron yerleştirdik. Dördüncü ve beşinci elektron diyelim ki ben şöyle yerleştirdim. Bakın aynı yönlü yerleştirdiğim için arkadaşlar burada nasıl bir gösterim vardır diyoruz. Yanlış bir gösterim vardır diyoruz. Peki hocam şöyle olur muydu? Nasıldı? Hemen bakalım. Şöyle olabilir mi? 1, 2, 3 değil mi? Dördüncü ve beşinci elektronu ters çevirdim. Yani birini buraya birini buraya yazdım. Problem yok arkadaşlar. Böyle bir sıralama bizim için yine doğrudur şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Peki bu kuantum sayıların bize katkısı ne? Yani bize neyi ifade ediyor? Arkadaşlar bir elektronun yerini tespit ediyoruz. Yani şöyle düşünelim. Biz bir adreste oturuyoruz. İşte mahallemiz, caddemiz, sokak, apartman numaralarımız belli. Biz bir komşumuzla bizim düşünelim ki bir apartmanda kalıyoruz. Aynı apartmanda kaldığımız halde arkadaşlar bizim mahallemiz, işte daha sonra sokak, cadde numaramız, apartman numaramız aynı olmasına rağmen oturacağımız daireler farklı olacağı için muhakkak bizim kapı numaramızın farklı olması lazım. Bu nedenle ben yan dairedeki komşumla arkadaşlar aynı numaraya sahip bir dairede oturamam. Elektronlar da bu şekilde yer alacakları yerlerde arkadaşlar muhakkak kuantum sayılarından birisi yani spin kuantum sayısının farklı olması gerektiğini belirterek buraya da geçelim sevgili arkadaşlar. Şimdi nereye varıyoruz buradan? Hemen bakalım. İki tane kavram var arkadaşlar. Bunları önceki konularda da bahsetmiştik ama yine hatırlatalım. Uyarılmış hal ve temel hal. Bir atomun elektronları bulunabileceği en düşük enerji seviyesinde bulunmak ister arkadaşlar. Buna biz temel hal diyoruz. Dışarıdan enerji alarak biz elektronları ne yapabiliyoruz? Daha üst enerji katmanlarını çıkartabiliyoruz. Bu da uyarılmış hal olarak karşımıza çıkıyor. Temel hal hatırlatalım. Uyarılmış hale göre daha kararlı bir yapıya sahip. Mesela bakın burada lityum örneğini vermişiz. 1S2, 2S1 şeklinde sıralıyoruz. Bu normal elektronların bulunması gerektiği şekilde yazıldığı için temel haldir diyoruz. Ama bakın 2S'de bulunan elektronu ne yapmışız? Bir dışarıdan enerji alarak ya da elektrona enerji vererek uyarmışız. Böylece elektron daha üst enerji katmanlarına çıkmış. Keza aynı şekilde bu da bir başka uyarılmış hal olarak karşımıza çıkıyor. Lütfen uyarılmış hali biz Karıştırmayalım. Yani işte böyle bir sıralama var. Aha, bu Aufbau ilkesine, buradaki nokta bunu anlatmaya çalışıyor, göre aykırı yazılmış şeklinde arkadaşlar düşünmeyelim. Uyarılmış hal anlamak için temel halden farkını göstermek için arkadaşlar bakalım elektron sayısı aynı mı önce? Yani 3 elektron bulunması gerekiyor burada. 3'e eşit mi? Ona bakalım. Sadece sıralama yaparken son katmana bak, yani son orbitale baktığımız zaman elektron daha üst enerji seviyelerine çıkmış ise bu bizim için uyarılmış olduğunu gösteren bir durumdur diyeceğiz. Dedikten sonra arkadaşlar bir de küresel simetri dediğimiz özel bir kavram var. Buna bir bakalım. Küresel simetri arkadaşlar şöyle bir durum burada bakın. Küresel simetri için düşünecek olursak bir atom arkadaşlar elektron diziliminde yer alan en son orbitalin, bakın en son orbitalin yarı dolu ya da tam dolu olması atoma kararlı olmasını sağlayan küresel simetri özelliğini kazandırıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Neden? Çünkü böylece elektronlar çekirdek tarafından eşit şekilde çekiliyor. Bu da atomun daha kararlı olmasını sağlıyor. Ve son orbital arkadaşlar son terimine bakıyoruz. S1 ya da S2 ile bitiyorsa P3 ya da P6 ile, D5 ya da D10 ile, F7 ya da F14 ile bitiyorsa bu atom küresel simetrik bir yapıya sahiptir. Yani kararlı bir yapıya sahiptir şeklinde yorumlamamız gerekiyor. Arkadaşlar demek ki S ile bitiyorsa şuradan çıkaracağımız bir yaptırıma göre arkadaşlar S ile biten bir atom var ise muhakkak küresel simetrik. Çünkü ya yarı dolu ya da tam dolu olarak karşımıza çıkmış olacak. Mesela burada magnezyum hemen yazalım. 1S2, 2S2, 2P6 ve 3S2 şeklinde sıralıyoruz. Bakın 3S2 ile bittiği için arkadaşlar küresel simetrik bir özelliğe sahiptir diyoruz. Oksijene bakalım. 1S2, 2S2 ve 2P4 şeklinde sıralıyoruz. Bakın arkadaşlar burada P4 ile bittiği için değil mi? P6 ya da P3 ile bitmiyor. Bu nedenle küresel simetrik bir yapıya sahip değildir diyeceğiz. F26 elementine bakalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 ve 3D6 şeklinde sıralamamız lazım. D6 ile bittiği için yine D5 ya da D10'a tekabül etmediği için arkadaşlar bu da nedir diyeceğiz? Küresel simetrik bir yapıya sahip değildir diyeceğiz. Argon 18'e bakalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 ve 3P6 ile bitecek sıralamamız. Peki buna göre arkadaşlar 3P6 evet baktığımız zaman küresel simetrik bir yapıya sahiptir diyeceğiz. Peki küresel simetrik özelliği de buysa arkadaşlar bir istisnamız var burayla alakalı. Hemen ona bir bakalım. Şimdi baktığımız zaman krom 24 ve bakır 29 atomlarının arkadaşlar elektron dizilimleri simetrik bir özellik göstermezler ama elektronlar kendi arasında bir düzenleme yaparak bunları ne yapıyor arkadaşlar? Küresel simetrik yani kararlı bir hale dönüştürebiliyor. Nasıl hocam? Hemen bir bakalım. Şimdi şurası için arkadaşlar hemen bakacak olursak krom 24 elementinin dizilimini vermişiz sizler için. 4S2'yi hemen gösterelim bakın burada. 4S2 böyle sıralıyoruz. 3D'yi göstermeye çalışalım. D için 5 adet orbital çiziyoruz. Şimdi sırasıyla 1, 2, 3 ve 4 adet elektronumuzu yerleştirdik sevgili arkadaşlar. Şimdi D4 ile bittiğini gördük burada. Hemen bu küresel simetrik değildir diyeceğiz.
Yanlış. Bunun doğru sıralaması arkadaşlar şöyle olacak. Buradaki elektron ne yapacak? Kendisini hemen buraya atacak. Attığı zaman arkadaşlar şöyle bir sıralamaya bakacağız. Hemen 3P6'ya kadar zaten gördüğünüz gibi. Buradan biz ne yapalım? Şurasını gösterelim tekrardan. 4S1 3D5'e dönüşecek arkadaşlar burası. Ve böylece bakın 4S'yi çizdik buradan. 3D'yi gösterelim hemen şimdi sizler için. 5 adet burada elektron yer alacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Artık D5 ile bittiği için arkadaşlar biz krom 24 elementine nedir diyeceğiz? Küresel simetrik bir yapıya sahiptir şeklinde yorumlamamız gerekecek sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde burası için de geçerli bu durum. Yani bakır 29 elementine baktığımız zaman 4S2 düzeltiyorum. 4S2 arkadaşlar göstermeye çalışırsak burada biz ne yapmamız lazım? Hemen 1, 2 elektronumuzu yerleştirdik. 3D9 için yine 5 tane orbital yazıyoruz. Sırasıyla birer tane yerleştirdikten sonra arkadaşlar buraya 6'dan itibaren 6. element elektrondan itibaren ne yapıyoruz? Birer birer yerleştiriyoruz ve sıralamamız bu şekilde. D9'a bitiyor. A bu küresel simetrik değil dediğimiz anda devreye hemen 4S'deki elektronun bir tanesi geliyor. Şurada olduğu gibi aynı şekilde 4S2 olacak. 4S1, 3D10 şeklinde düzenleme yapıyor kendi içerisinde elektronlar ve arkadaşlar artık bu ne özelliğine kavuşmuş oluyor? Hemen bu elektronun biri gittiği için bu tarafa şöyle gösterelim ok ile. Değil mi? 3, 4, 5 tane yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. elektronla da arkadaşlar ne yaptık biz burada? Küresel simetrik bir yapıyı bakır 29 elementi için kazandırmış olduk diyeceğiz. Bu istisnalara dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Ha, var mı daha fazla? Var. Başka atomlar da var ama biz ilk 30 element içerisinde bilmemiz gerekenler bu ikisi olduğu için daha fazlasına gerek yok sevgili arkadaşlar. Peki nötr yapıdaki atomların sıralaması yapmıştık. Şimdi iyonların elektron dizilimlerine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki iyon dediğimiz zaman aklımıza ya anyon gelecek ya da ne gelmesi lazım burada? Katyon gelmesi gerekiyor. Şimdi anyon ve katyon biliyorsunuz ki anyon eksi yüklü bir tanecik. Katyon ise arkadaşlar artı yüklü bir taneciktir şeklinde yorumlamamız lazım. Peki anyonlarda arkadaşlar şimdi elektron almış olduğum için ben dışarıdan alınan elektron sayısı mevcuttaki elektron sayısının üzerine eklenerek sıralama yapabiliriz. Mesela bakın burada azotun elektronlarını dizmişiz. Ama azot dışarıdan 3 adet elektron aldığı zaman arkadaşlar elektron sayısı artık kaç olacak? 7'den 10'a gelmiş olacak. Peki o zaman sıralama yapacak olursak 1S2, 2S2, 2P6 şeklinde sıralamamız gerekecek sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde klor düşünecek olursak burada 18 elektron olmuş olacak. Eksi 1 yüklü halinde 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 ve 6 şeklinde sıralamamız tamamlanmış olacak arkadaşlar. Peki katyonlarda yani elektron verdiğimiz zaman nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağız? Buna bir bakalım. Şimdi öncelikle verilmesi esnasında arkadaşlar biz elektronlarımızı P, S, D orbitallerindeki sıraya göre vereceğiz. Yani önce P'den vereceğiz, sonra S, en sonunda D orbitallerindeki elektronlardan vereceğiz. Buna lütfen dikkat edelim. Mesela bakın alüminyum 13 denilmiş ya burada. 3 adet verdiğimiz zaman geriye 10 elektronumuz kalacak. Bizim o vereceğimiz elektronlar arkadaşlar bakın burada önce P'den başlıyoruz. 1 adet buradan verdik. Sonra 2 de buradan verdikten sonra 3 adet elektron veriyoruz ve geriye kalanları yazalım. 1S2, 2S2, 2P6 şeklinde sıralamamızı tamamlamış olacağız. Arkadaşlar katyonlar da bu şekilde. Ama bakalım bir de D orbitallerine biten bir elektron söz konusu ise elektron verdiğimiz zaman yani bir katyon elde ettiğimiz zaman arkadaşlar nasıl bir sıralama yapacağız? Demiştik ya biz öncelikle sıralama yaparken P'den veririz. Daha sonra S, daha sonra D'den veririz demiştik. Şimdi D ile bittiği zaman da arkadaşlar öncelikle neyden vermemiz lazım? Bakın biz buradan S'den elektron vermemiz lazım. Nasıl hocam? Şimdi bakıyoruz. Skandiyum 21 elementinin elektron dağılımı 4S2 ve 3D1 ile bittiğini düşünelim. Şimdi arkadaşlar 4S2 3D1 ile bittiği zaman ben buradan diyelim ki artı bir yüklü hali yani bir elektron vermiş haline bakacağım. Bir elektron arkadaşlar buradaki D'den vermeye kalkarsak yanlış yapmış oluruz. Bizim bunu nereden vermemiz lazım? Öncelikle kural gereği S'den vermemiz lazım. Yani zaten 3P'ye kadar sıralamamız aynı burada. 4S'den başlayarak yazmaya çalışırsak 4S1 3D1 şeklinde yazmamız lazım. Önce bir tane elektronumuzu S'den verdik, yani şuradan vermiş olduk. 2 elektron vermiş haline bakalım. Yani artı 2 yüklü haline bakalım burada arkadaşlar. Şimdi 2 tane elektron verdiğimiz zaman yine ikinci elektronu 4S'den vereceğiz. Elektron kalmayacak orada. 3D1 şeklinde yani devamını yazabiliriz burada. 3 elektron vermiş haline bakacak olursak sevgili arkadaşlar bakın burada. 2 elektron S'den, 3. elektronu D'den vermiş olmamız lazım. Daha sonra geriye ne kalacak arkadaşlar bakın burada 3P6 şeklinde sıralamış olacağız diyoruz. Yani buna dikkat edelim lütfen arkadaşlar. Direkt doğrudan D orbitalindeki elektronu vermiyoruz. Önce S'dekileri birer birer veriyoruz. Gerekirse D orbitalindeki elektronlarda ne yapabiliyoruz? D ile tamamlanan son orbital yani D ile biten atomlarda bu şekilde ya da iyonlarda sıralamış olacağız sevgili arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra bir de şuna bakalım hemen. İzoelektronik taneciklerimiz var arkadaşlar bizim. Yani elektron sayıları ve elektron dizilişleri aynı olan taneciklere biz izoelektronik tanecikler diyoruz. Bunların arkadaşlar sıralamalarına bir bakalım. Mesela oksijen burada arkadaşlar 10 adet elektrona sahip eksi yüklü yapısında, eksi 2 yüklü halinde sıralayacak olursak 1S2, 2S2 ve 2P6 şeklinde sıralamış olacağız. Neon içine gene 1S2, 2S2 ve 2P6 şeklinde sıralamamızı yaparsak sevgili arkadaşlar bakın bu iki tanecik birbirinin nesidir yorum yapmamız lazım. İzoelektroniktir yorumunu yapmamız lazım sevgili arkadaşlar. Peki şuraya bakacak olursak kalsiyum ve titanyum iyonuna bakacak olursak kalsiyum arkadaşlar 1S2 ile başlayacak. 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 ve 4S2 ile tamamlanacak. Titanyum 22 elementin artı 2 yüklü haline bakarsak arkadaşlar burada 20 tane elektronu vardır. Şimdi buradan arkadaşlar önce bir 22 ile halini çizelim. Yani 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 ve 3D2 yani nötr halini yazmış oldum ben burada. 2 elektron vermiş halini yazarsak arkadaşlar D'den değil de nereden verecektir? Öncelikle kural gereği S'den verecektir. O zaman sıralamamız bakın bizim ne olacak? Burası yine aynen kalacak. 3D2 ile bitecek elektron dağılımımız. Bakın elektron sayıları aynı 20'ye 20 geldi ama elektron dizilişleri farklı olduğu için birisi 4S2, birisi 3D2 ile bittiği için izoelektronik tanecikler değildir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. O yüzden bu sıralamamıza dikkat edelim lütfen. İzoelektronik tanecikler değildir diyoruz burası için. Peki biz bu orbitallere elektron dizilimlerini yaparken kısa bir gösterimden yararlanamaz mıyız? Yararlanırız sevgili arkadaşlar. Nasıl yararlanmamız lazım? Ona bakalım. En yakın soy gazı düşünüyoruz. Atoma en yakın soy gazı baz alarak biz ne yapabiliriz? Uzun ve kısa gösterim şeklinde belirtmiş olabiliriz. Mesela bakın burada mangan 25 elementin elektron dağılımı uzun gösterimde bu şekilde arkadaşlar. Ama biz kendisine en yakın soy gaza baktığımız zaman şuradaki tablodan 18 numaralı yani argonu görüyoruz. Hangi 25 en yakın olan. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya kadar 18 elektronumuz vardı ve biz diyeceğiz ki buraya kadar argonu yazdık. 18 numaralı argonu yazdık. Daha sonra geriye kalanları 4S2, 3D, 5D buraya ne yapmış olduk sevgili arkadaşlar? Kısa gösterimde belirtmiş olduk. Peki başka bir örnek var mı bununla alakalı? Hemen bir bakalım. Evet, S16. Yine arkadaşlar düşündüğümüz zaman burada kendisine en yakın soy gaza bakıyoruz. 18 gibi duruyor ama az olan almamız lazım ki ne yapalım? Tamamını belirtelim. O zaman argondan önce kim vardı az önceki tabloda? Neon vardı. Neon'a göre düşünecek olursak sevgili arkadaşlar burayı neon elementini yazdık. Yani şuraya kadar 10 adet elektron yazmış oluyoruz. Daha sonra 3S2 ve 3P4 şeklinde burası için de kısa gösterimi tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Böylece bu örnekle beraber de ne yaptık? Orbitallere elektronları sıralamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kolaylıklar dileyerek başarılar sevgili gençler.